Merhaba sevgili dostlar. Şunu söylüyorum, A K P on yedi Aralık iki bin on üçten beri hukuk, hukuku askıya almıştır. Ve A K P ancak silahlı isyanla, bir isyanla e, gidebilir. Çünkü seçim bir kaybetse bile e, eften püften nedenlerle iptal eder. E, yeniler. Kendisi kazanana kadar yeniler. E, işte İstanbul seçimleri e, bunun bir ön şeyiydi. Ön hazırlığı gibi. Yani bir nasıl diyeyim, e, gelecek öncesi bir gösterge oldu. Şunu demeye çalışıyorum. E, A K P ancak dediğim gibi ya bir isyanla ya da bir silahlı isyanla devrilebilir ve silah şu an ulusalcılarda var T S K'da. E, bence e, harekete geçseler iyi olur. E, çünkü ülkenin başına çökmüşler bunlar. Ha onları çok onlardan iyi. Yok, aynı. İkisi de aynı. Ama A K P çok zulmetti. Belasını bulsun diye özellikle başı belasını bulsun diye bu bunu söylüyorum. Allah memleketin, ülkenin sonunu hayır etsin deyip kapatıyorum.